Merhaba, bu videomuzda Cimatron iki bin yirmi beş ile iki buçuk eksen altındaki işlemeler içerisinde vermiş olduğumuz uzatmalara yeni bir özellik eklendi. Bu eklenen özellikle birlikte artık takım yolu giriş ve çıkış hareketlerimizdeki uzatmaları kendi istediğimiz gibi natural olarak gerçekleştirebiliyoruz. Ekranda görmüş olduğunuz örneğimizde daha önceden hazırlamış olduğumuz bir takım yolu mevcut. Bu takım yolu daha önceden extension hareketlerini verdiğimizde, hemen Approach Retract'a geldiğimizde line sekmelerini e, direkt extension'ı uzatmayı düz olarak gerçekleştiriyor. Yeni eklenen özelliğimizi göreceğimiz için yeni bir operasyon açıyorum. Bu operasyon içerisine geldiğimizde Motion param içerisindeki Approach Retract sekmesindeki Extension Type kısmında Natural sekmesi mevcut. Natural sekmesine girdikten sonra istediğimiz kadar uzatma değerini giriş ve çıkış için ayrı ayrı değerler olacak şekilde gerçekleştirebiliriz. Bu değerlerimizi girdikten sonra takım yolumuzu yeniden hesaplatıyorum. Ve yeni hesaplatılmış takım yolunu açtığımızda görmüş olduğunuz gibi parça geometrisindeki, yani kontürümüze uygun bir şekilde natural uzatmaların gerçekleştiğini görebilirsiniz. Şöyle diğer bir açıdan baktığımızda ve iki takım yolunda yan yana açtığımızda gördüğünüz gibi artık iki buçuk eksen işlemlerin içerisinde takım yoluna natural olacak şekilde, yani teğet olacak bir şekilde uzatma işlemlerimizi gerçekleştirebiliriz.